Mithat. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e başlıyoruz. Oyun SMOK kanalında artık oyun videoları da çekmeye başlayacağız. Başladık daha doğrusu. İlk video Sniper. Ama önce bunu atabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar. E, ayrıca bu kanala abone olursanız biz daha fazla video atacağız. yirmi üç abone görünce biz de hızlanmaya başladık arkadaşlar. Her gün iki video bir video gelecektir. Bu olmuş tatil içerisinde. Evet, ben biraz önceden başladım, bir bakayım dedim. yirmide şu an internet sorunu yaşıyorum arkadaşlar. Uf, çok kötü. İnternet sorunumuz çok kötü arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi chest'i bile açamıyorum. Müthiş. Yine arkadaşlar açılacak şimdi. Arkadaşlar artık şöyle bayağı lag var bu internetimden dolayı. İnternetim de iyi yani, Türk Telekom. Hadi bakalım. Hadi ya. Öf arkadaşlar çok hiç açılmadı ya. Ben böyle oyun oynarım be. Açıldı arkadaşlar sonunda. Sonunda. Açıl. Arkadaşlar Lag'da Lag'da chest açmak bu videonun adı. Bu kadar arkadaşlar bu video. Bu videonun amacı e, lag, size lag'da lag'da nasıl bir şey açıldığını göstermek istemiştim. Nasıl desem, lag'da nasıl e, chest açılır. Gördüğünüz gibi çok lag'da açıldı. Bayağı lag'lı. Kanalımda ayrıca Kar Tanesi ismi. Kuzenlerim var. Buraya girebilirsiniz. Bayağı kişiyiz. Kar Tanesi. Toplam on bir kişi. Burcu Kaşı, Mithat, F S M diye birisi gelmiş. Sonra Pat Pat Melisa kardeşim Bahar. Hmm, Göz Detan, Efe, Mithat Paşa ben. A Kaplumbağa kardeşim, Zeynep arkadaşı Bahar, Bahar Sultan. Sonradan Bahar'ın hesabı silindiği için böyle arkadaşlar oldu. Şimdi bir şeye bakalım. Bu kanal, buraya da girebilirsiniz. Biz çok mutlu edersiniz bu şeye, kanala. Ben bayağı uğraş girmemişim de F S M yapmış en fazla.
Evet arkadaşlar, bir bağırı yükseltelim o zaman. Neyse arkadaşlar, biz de bir tane savaşa girelim Lak'ta. Lak'ta. Bakın. Lak'ta nasıl savaş oluyor? Ya boş ver, girmeyelim arkadaşlar. Diğer videoyu burada sonlandıralım. Lak'ta chest açmak. Müthiş bir şey. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.